Galatasaray'ın şampiyon olması Erman Toroğlu gibi yorumculara batmış anlaşılan. Yine Galatasaray'a sallamış. Neler söylemiş bir dinleyelim.
Şampiyonluk kupasını bu kez Başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu vermeyecekmiş. Mecnun Otyakmaz ve Fuat Göktaş as başkanlar kupayı verecek Galatasaray'a. Hacı Osmanoğlu'nun Galatasaray'la sezon içinde belki yaşadığı bazı sorunların da bir dışa vurumu olabilir bu herhalde.
Vallahi Hacı Osmanoğlu ne yaptı ki Galatasaray'a? Şampiyon oldu Galatasaray. Ey Galatasaraylılar, bu sene tezgah yoktu ve şampiyon oldunuz, hak ettiniz de. Niye kızıyorsunuz? Veya niye istemiyorsunuz federasyonu? Abi gazeteci her şeyi sorgulayacak. Gazetecinin işi odur, sorgulamaktır. Niye istemiyorsun? Niye? Tekrar yapıyı getirmek istiyorsunuz bazı kulüpler. Çok net.
Evet, duydunuz. Senin arkadaşın Hacı Osmanoğlu sezon başından beri Galatasaray'ın futbolcularına salladı. Teknik direktörüne salladı. Galatasaray'a Galatasaray'ın istemediği hakemi atayarak ceza verdi aklınca. Sezon başında Galatasaray yabancı var dedi, getirmedi. Ama Fenerbahçe isteyince koşa koşa getirdi. Fenerbahçe Galatasaray deplasmanındaki maça yabancı hakem dedi. Yine güle oynaya getirdi. Galatasaray'ın başkanına kameralar karşısında tehditler savurdu. Çıkışta görüşelim ayağı yaptı. Galatasaray'a kupayı verirken yumruklarını sıkarak, dişlerini sıkarak verdi. Şimdi de Galatasaray'a hak ettiği T F F'yi de M H K'yi de sizin gibi algıcı medyayı da sosyal medyadaki paralı trolleri de üst üste koyarak kazandığı şampiyonluk kupasını vermek istemiyormuş. Galatasaray Kadıköy'de de aynı şekilde söke söke aldı. Bugün de o kupayı söke söke alacak. Ha kankanıza söyleyin. Önümüzdeki sene de ağlata ağlata şampiyon olacağız.